Selam arkadaşlar, ben Selenay. Bugünden itibaren çok doğal videolar çekeceğim. Hiç yapmacık olmayacağım. Her şeyimizi çekeceğiz. Tanıştırayım. Bu Turşu. Bu benim kızım Turşu. Tanıştırayım. Her şeyimizi paylaşacağız. Evet. Şu an abim içeride video çekiyor kendi başına. Tanıştırayım. Bir el salla kameraya. El salla. Bunların hepsi yayınlanacak.
Ya haydi ya, canlı yayındayım.
Canlı yayındayım.
Ya bir susar mısın ya?
Bak abim benim böyle sinirli bir insan işte, gördünüz. Evet, şimdi sizi annemle tanıştıracağım. Müsait misin?
Defol şuradan.
<laughs> Annem çok sinirli. Müsait misin?
Hayır değilim. Çık.
Tamam, şu an annem müsait değil. <laughs> Ay. Çok güzel ya. Evet, çok güzel. Turşu benim peşimden geliyor. Gel Turşu. Gel annem. Gel anneciğim. Gel. Merhaba de. Merhaba dedi. Her şeyimi böyle paylaşacağım arkadaşlar. Sizden lütfen bol bol beğeni istiyorum. Yorum istiyorum. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Benim kanalımı arkadaşlarınıza tavsiye edin. Bol bol beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Şu an çekeceğim videolar hepsi kısa olacak. Daha sonra <laughs> gel. Daha sonrakileri uzun uzun çekeceğim. E, bu ilk videom. Gözlüğü de çıkartayım. Öyle beni bir gözlüksüz de görün. Ve sade olacağım böyle. Aşırı makyajım olmayacak. Böyle abartım olmayacak. Ay. Ben Ankara'da yaşıyorum. Bol bol görüşeceğiz arkadaşlar. Öpüyorum. Bay bay. Selam. Şu anda annem, ben, Turşu. Ay. Bizim Antakya'dan eski komşularımız olan Gülserenlere gidiyoruz. Benim son model bir arabam var arkadaşlar. Allah herkese nasip etsin. Arabamı gösteriyorum. Hazır mısınız? Nasıl? Güzel mi? Güzel değil mi? Şöyle yapıyorum. İkinci koltuğumuz açılıyor böyle olunca. Annem de rahat biniyor. Şöyle yapıyoruz. İkinci koltuğumuz açılıyor. Bu arada burada bir kedi var. Buna mama verelim mi? Verelim. Ben hep yanımda mama taşıyorum. Gel bakayım. Gel bakayım. Dur. Ona bir mama verelim. Bir saniye. Gel. Dur dur dur. Uzak dur ondan. Gel anneciğim gel. Mama verelim ona.
Sizden ricam bütün sokak hayvanlarını gördüğünüz hepsine mama su verin. Gel al. Al. Heh. Evet. Sürekli yanımda taşıyorum arkadaşlar. Bakın. Burada benim bagajımda duruyor mamalarımız. Bu ikinci koltuğumuz oldu. Böyle devam edeceğiz. Tur sohbet. Hadi bin. Bin annem. Aferin. Benim kızım motor hastası. Motoru çok seviyor. Evet. Şimdi annemi de alacağız. Yavaş yavaş gideceğiz. Bu kedimiz işte mamasını biraz yedi. Hadi bay bay. Ah. Annem hazır. Evet. Evet. Kapımızı da açalım. Kapımızı açalım. Açıldı. Şimdi trafikte kullanmıyorum. Sakıncalı. Şurası bizim ev. Görüşürüz. Hadi bakalım. Şu anda yola devam edeceğiz. Komşularımla karşılaştık. Evet bak. <laughs> Bu da bizim Roxy'miz. Roxy bak. Bak. Turşunun arkadaşı. Anneciğim el salla bakayım. <laughs> Kısa kısa videolarla görüşeceğiz. Arkadaşlar şu anda Gülserenlere geldik. Antakya'dan komşumuz bizim kahvelerimizi yapıyor. Bizim için özel kek yapmış. Gülseren'in keki meşhur. Antakya kahvesi yapıyoruz. Gülseren'cim bir merhaba der misin? Şöyle bir.
Merhaba.
Evet, bu bizim çift kavrulmuş Antakya'nın özel kahvesi. Bunu herkes içemez. Biz bunu kaynamış içeriz. Cezvede en aşağı bir altı yedi dakikadan fazla kaynayacak. Evet. Bu da Başar. Selam arkadaşlar. Eve geldik. Saat gece yarısı bir on dokuz. Fakat bu minnoş beni var ya, video çekmeme engel oluyor. Bakar mısınız? Görüyor musunuz bilmiyorum ama bak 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 ona bak. Bak. Nasıl saldırıyor. Hayır. Hayır minnoş. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Minnoş. Minnoş. Minnoş bizim her yerimizi ısırıyor.
Yatakta şöyle size bir kısa bir, bak ya şuna her tarafımı ısırıyor. Kısa bir video çekeyim ve bugünkü videolarımı tamamlayayım, paylaşayım artık dedim. Yarın uyandığımdan itibaren gene güzel videolar çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum Ankara'dan. Ah, ah ısırıyor. Bu var ya, bu var ya çok fena. O var ya çok fena. Ankara'dan selamlar, öptüm. Bu arada arkadaşlar ben Minnoş'u İstanbul'da buldum. Tuzla'da arkadaşım da misafir idim, işte birkaç gün kaldım. Marina'da buldum. Arabaların altına gidiyordu. Yani bıraksam kaderinde orada kesinlikle bir arabanın altında ezilerek ölecekti. Aldım, Ankara'ya getirdim. Fakat benim vücudumun her yeri şu an tırnak içinde. Bakın bak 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 bak. Her tarafı çizildi. Ah. Oh. Minnoş senin. Evde kedi bakmak, özellikle yavru kedi bakmak çok zormuş. Minnoş al. Al bak, oyuncak veriyorum ona, fare. Onunla oynasın. Al. Oh, çok fena. Yemin ediyorum, al Minnoş al. Al. Evde kedi bakmak çok zor. Özellikle yavru kedi oyun istiyor. Ve beni mahvediyor. Artık ne yapacağız bilmiyorum. Bakar mısınız? Sanki jilet atılmış gibi kollarım, bacaklarım, her tarafım çok fena. Sessiz konuşuyorum çünkü annemler yatıyor yan odada. Üf, hadi kapatın. Yeter. İyi geceler. Bir şeye değinmek istiyorum. Ee, Minnoş'u gösterirken e, uzun donumu yani pijamamı gördünüz. Bak Minnoş'a bak ya. Her taraftan saldırıyor. Pijamamı gördünüz. Benim bu pijamamı rahmetli anneanneciğim kendisi elleriyle dikmişti. Çok seviyorum. Yaz günleri bunu giymeyi çok seviyorum. Buna pazen diyorlar galiba. Yazın serin tutarmış. Ve anneanneciğimin hatırası. Böyle şalvar tipli bir şey. Çok güzel ya. Böyle kısa, lastikli. Çok güzel anneanneciğimin hatırası. O yüzden bunu severek giyiyorum. Hadi kapatın yeter. İyi geceler.